Evet efendim, herkese yeniden merhabalar. Forager'ın ikinci bölümünde şöyle açtık sanıyorduk kaydı. Açmamışız. Ara ara da kontrol ediyorum gözümle de. Neyse, kemik kılıcı yaptık. Kemik kılıç önemli. En azından hani yaydan daha etkili ve iki tane skill point, bir tane skill point verdik. Bir tane de geldi. Burada mahzeni açtık. Mahzende de depolama işimize yarayacaktı çünkü. Bankacılık desek bankaları açar diyor. Bankanın şu an bizlik bir alakası yok. Marangozluk işimize yaramaz. Çiftçilik değirmeni fıskiyeleri açar. Evcil hayvan, bir dost hayvan ortaya çıkar. Bu da ortadan bize bir şeylerin toplamasını getirir. Şu an onu istemiyoruz. Kayaların mücevher bırakma ihtimali yüzde on artar. Kazarken nadide eşya bulma ihtimali yüzde otuz artar. Bu mantıklı bir şey. Yani ileride toplayacağımız, yani ne, nasıl denir? Hazineye toplayacağımız mallar için önemli bir şey ama yenileme diyelim, düşmanlar öldürüldüklerinde enerji yeniler. Bu bizim için olabilir. Hani biraz daha hani şey olarak, genel olarak daha mantıklı. Hani öldürmemiz e, patronlara yüzde yirmi beş arttırılmış hasar verir. Buna gidebiliriz. Yavaştan patronlar gelecek çünkü bize. Şimdi şöyle güzel yani hani hasar olarak da güzel. Şimdi bilerek karşı tarafı açmadım. Burada çünkü iki tane mob vardı. Ondan dolayı şöyle şuraya ben bir şeyi açayım. Köprümüzü yapayım. Şuraları temizlemeye başlayayım. Çünkü aşağı tarafa hem yetişemiyorum hem yukarı bayağı çoğalıyor malzemeler. Orayı da toplamamız lazım. Şimdi şunlara yavaştan gidip bunları halletmem gerekiyor. Güzel. Demek yemeden hallettik bu işi. Şimdi yavaştan kemik kazmaya geçeceğiz. Bak bayağı güzel de enerji yeniliyor yani. Hem iki vuruşta düşürüyoruz bunu biz. Hem de güzel enerji yeniliyor yani artık. Evet, burada bir yağma obeliski. Bitki ve ekinler toplayarak fazladan X P al. Aynı anda sadece bir obelisk etkin olabilir. Tamam. Sorun değil. Kemik kazmaya gitmemiz lazım. Kemik kazma için yerden böcek toplamamız lazım. Böceği de zaten çöl biyomunda toplayacağız. Onun için çöl biyomuna kadar beklememiz gerekiyor. Şimdi on beş olduk.
on beşinci seviye. Şimdi becerileri açtığımda on beşinci seviyede dediğim gibi şuna gidebiliriz. Patron geliyor mu? Şu an daha gelmiyor. Ama gelmemeye, gelmeyecek anlamına gelmiyor. Ok şu an bir biraz dursun. Şu bu da dursun. Bu da lazım. Simya kazanları açar. Savuşturma şansını yüzde on beş arttırır. Takviyeler yüzde elli daha uzun sürer. İksir içerken X P kazan. Parşömen kullanırken X P kazan. Daha şu an oraya kadar gelemedik. Ama dediğim gibi e, şu mantıklı savuşturma patronlara verilen hasarla aynı alakalı bir şey. Yani ha o ha o. Bilemedim şimdi yani. Neyse evcil hayvanımızı açalım da. Yani artık ne gelecek bilmiyorum, evcil hayvan dedi ama ne geldi? Kedi geldi. İyi, gene en azından adam akıllı bir şey geldi. Evet, ne dedi? Çantamda her mücevherden bir tane bulundur. Bundan sonraki etap bizim için ne olabilir düşünüyorum. Yani şu aşağıyı hemen açabiliriz zaten. Arazi satın al. Yani araziyi hemen açabiliriz. Burada hani herhangi bir sıkıntı yok. Burayı da açarız. iki yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz yirmi. Hani arazi açma şu an bizim için hani bir şey değil. Pek önemli bir şey değil hani parasal olarak. Ama hani buraları verimli kullanmak önemli. Verimli kullanamadıktan sonra araziyi açmanın bir anlamı yok. Ve daha biz Druid'i bul-, bulamadık. O da bir ayrı mevzu. Druid'i bulamadık. Şeyi bulduk. Peri'yi bulduk. Birazcık pa-, e, altınla para yapalım. Şu perinin işlevini bitireyim. Şöyle otuz bir adet diyor. Şey yapalım. Burada da para basacağız. Hiç külçemiz kalmamış. Tamam, güzel. Biraz para basalım. Ve ben de etrafı biraz toplayayım. Şöyle on, on altıncı levele rahatça bir geleyim ben. Evet, on altıncı seviyede olduk. Evet, şimdi becerileri açtığımızda ha, buraya verdik, tamam şimdi. Tornacılık diyor. Çiçek presini açar. Tüm yapılar yüzde on ihtimalle iki kat öge üretir. Bu mantıklı. Şu an için lazım. Çiçek presi bize lazım mı? Değil ama bu lazım yani. Taş masaları açar, meşaleleri açar. Yapılar yüzde yirmi beş daha fazla az taş ve tuğlaya mal olur. Olabilir aslında. Şu ikisi açılabilir de şu an değil. Değirmen fıskiye şu an lazım değil. Deniz matkaplarını açar. Geç. Geç. Ortalıkta biraz daha gezeleyim ben. Ne var ne yok. Bakayım. Yani şöyle de pek bir şeyimiz de yok da. Bu arada sekiz yüz on dört paramız oldu. Biraz para bastık. Şimdi şurada biraz demir basacağız. Da demirimiz de yokmuş. Yani hakeza altınımız da yokmuş.
Birazcık şöyle dur ya da orta boy çanta yapabileceğiz mi biz? Şişede ateş böceği. Ateş böceği için bizim yapmamız gereken cam değil mi? Şişe işte. üç tane yapabiliyoruz. Şu an şurada cam üç tane yapabiliyormuşuz. Kumumuz yok. Sıkıntımız o. Şurada yanlış değilsem yerden çıkıyor diye biliyorum ama bakıyoruz. Arıyoruz, bulamıyoruz. Evet, bir tane çıkarttık. Yani böyle de bulabiliriz ya da küreyi güçlendirerek de çıkartabiliriz. üç dört birim kazıyor diye biliyorum. Tam emin olmamakla beraber bir şeyler yemeliyim. Neyse, iki tane şişe. Bu ruhtan da lazım da şu an lazım değil. Yani şişenin içinde değil. Bize normal olarak lazım. Buraya da e, olabildiğince post. Güzel post yapsın. Deri illaki lazım olur bize diyoruz. Evet, bir K paramız oldu ve Peri'ye geliyoruz. Ona diyoruz ki sağ ol, çok naziksin. Lütfen minnettarlığımızın göstergesi olarak bunu kabul et diyor. Bir şey veriyor. Peri kraliyetine, kraliçesine yardım et. Bunu açacağız ancak bizde ne yazık ki anahtar yok. Hemen bir anahtar üretelim. Şurada da geri kalan beş tane külçe. Aslında çelik üretsek mi diye düşünüyorum da. Yani şu anlık pek bir ihtiyacımız yok çelik tarafında. İhtiyaç oldukça üretiriz. Şu an bize daha çok cam lazım ya da kum lazım. Ben biraz daha şu anahtar olasıya kadar ki oldu. Kedi alıp gelirse eğer. Haydi oğlum al gel şunu. Kedi sözümü dinlemiyor. İşte ben alıp geleyim madem de. Evet, anahtarı aldık. Sandıktan ne çıkacak bakıyoruz. Pasif can ve enerji yenilemesi sağlar diyor. Muhtemelen pasif olarak mı geldin sen? Aynen, şöyle peri haresi diye pasif bir enerji geldi. Şöyle devam edeyim. Muhtemelen muhtemelen bundan sonraki şeyimiz bir tane daha şey açmak olacak. Ada açmak olacak çünkü hızlı oynadım mı bütün adayı temizleyebiliyorum. Açtığım bütün adaları temizleyebiliyorum. Evet, yeni bir arazi alacağız. Şurayı alalım. Evet, Druid'i sonunda açabildik. Bayağı uğraştırdın bizi, Druid diyoruz sana. Burada üstümüzü falan değişebiliyoruz. Öyle biliyorum. Şimdi baktık, tam da senin gibi birini bekliyordum. Hadi canım.
Şu küçük zıptıkçılar kazmalarıyla doğal kaynakları sömürüyor. Bana iki ateş böceği getir ki onlara zarar gelmesini engelleyebilirim. Engelleyebileyim. Ah var, elimizde vardı, verdik. Yaratıklar için teşekkürler. Ödül olarak bu büyü parşömenlerini al. Bu, yanlış değilsem doğal kaynakları sömürme ışını iyice abarttılar. İşini iyice abarttılar galiba. Ormanı korumam için bana birkaç ağaç fidesi getirebilir misin? Hmm, ağaç fidesi. Bakalım getirebileceğiz mi? Bir de levelimiz var, onu da vereceğiz. Şu alanı da görelim. Bende kıyafet yok da. E, mesela ilkel kafa. Aa varmış lan bayağı tavşan kulağı. Tomurcuk, fötür şapka. Fötür şapka güzelmiş. Balık, ilkel vücut, balık, ilkel vücut. Havalı çanta olsun. Peri kanadı, peri kanadı olsun. Tamam. Şöyle değişik bir <laughs> stilimiz oldu. Şöyle çıkalım şuradan da. Şimdi bir tane de levelimiz vardı. Levelimizi de vereceğimiz yer şu an için aklımızda bir yer yok ama değirmeni aşmamız lazım ki bizim fidan getire, fide getirebilelim bu adama. Tabii ki de tam açıldı diye bıraktım. Çiftliği açalım. Bayağı uğraştım. Etrafı temizledim. Yani burada da pek fazla materyal çıkmıyor, çıkmıyor diye biliyorum. Bunu basarsak eğer ne diyor? Çevredeki doğal kaynakları ortaya çıkarır diyor. Her yer pislik olacak. Benim görüşüm. Şekil ha. Normalde bunu basmayacaktım. Yanlışlıkla kazma diye bastım. Neyse, oldu olan. Burayı temizleyeceğiz şimdi. Yaptığımızı düzelttik. Böyle biraz daha etrafı topladım. on sekiz oldu. Hatta on dokuza gidiyor level olarak. Tam bu oyun da koydu gidiyor yani. Şey yapamıyorsun ya. Harbi diyorum. Saatlerce oynayabiliyorsun yani. Belli bir amaç olmayınca kafada. Sadece kır, sadece <laughs> yap. Baya terapi gibi bir şey oluyor bu oyun. Şimdi e, şuraları toplayayım. Bu aşağıyı da toplayayım. Enerjim bitsin. Tamamdır. Şimdi e, şuradan çiftlik, değirmen.
Değirmeni çok rahat yapıyoruz. Yapamıyoruz. Tuğla yok. otuz tuğla on beş iplik. otuz tuğla on beş iplik. Hemen onları halledelim. İplik şurada, şöyle yaptığımızda haydi. Bayağı bir ipliğimiz olacak. Şöyle e, su küreği, su şişesi lazımmış. İt üzümü. Bu yanlış değilsem karlı biyomda çıkıyor diye biliyorum. İt üzümü kemik kazma için vaktimiz var. Bunun için deri ve altın külçe lazım. Altın yani deri bize başka yerde de lazım. Şunda lazım. yirmi deri oldu mu? Buna kullanırız. Kullanacağız yani. Şuraya cam yaptıralım biraz. Elimizdeki fazla mı oldu? iki yüz kırk tane. Yarım. elli tane ya da elli tane yaptıralım ya. Vallahi çok yaptırmayalım. seksen yedi tane yapıyor. Yapsın. Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz daha ortalığı temizleyelim biz. Şimdi herhangi bir şeye girişmedik. Neydi o? Dekorasyona girişmedik. Yani pek de yapasım yok açıkçası. Sadece etrafı düzenleyip onun etrafında oynayasım var. Ama ileride ne gösterir, ne olur bilemem. Böyle skill'e gelelim, becerilere daha doğrusu. Taş ustalığı açabiliriz. Mantıklı olabilir. Biraz geri gelelim. Maden arama. Kayaların mücevher bırakma ihtimali yüzde on artar. Olabilir aslında. Hani bize çok işimize yarayacak. Banka bize para kasar. Kumar kollu makineleri açar diyor. Geç. Takas. Pazarları açarsak milletten gelir bir şeyler takaslayabiliriz. Tekstil, çizme ve eldiveni açar. Bence yavaştan savunma tarafını da geçelim. Ki e, madalyonu açar. yüzde yirmi daha pahalıya satılır. E, pazar maliyetlerini yüzde on beş düşürür. Dökümcülük fırınlar daha hızlı çalışır. Heh, bunu açabiliriz ardına. Yani biraz daha şu an için savunmaya yatırım yapıyoruz. İlkel çizme, ilkel eldiven ve iplik eksikmiş. Neyse yapa dursun bu. Ben de bu arada şey için neydi? Değirmen için yer arayayım kafamda. Şöyle muhtemelen şu adına yapacağım şeyi, değirmeni ya da daha da yukarıya.
Şu alana yapalım değirmeni. Hani tarım alanı gibi bir şey olsun burası. Şöyle bunu yapalım. Hem şu obelisk'ten kaynaklı. Şöyle inşa et dedik. Çiftlik dedik. Değirmen dedik ama on sekiz tane daha eksikmiş. Ben olmuştur diye düşünüyordum da. Neyse olsun o on sekiz tane daha tuğla gelesiye kadar ben az daha etrafı temizleyeyim. otuz tane de olmuş. Evet, hemen değirmenimizi yapalım. Ekonomi değil, çiftlik. Değirmen şöyle şuraya yapalım değirmenimizi. Değirmeni açtığımızda hayvan yemi, çiçek tohumu, balkabağı tohumu, ağaç fidesi. iki, otuz tane mi lazımmış? otuz tane üreteceğiz artık. yirmi yedi üretebiliyor. Narenciye de lazım bize aslında da. Yani ağaçlardan çıkar artık diyeceğiz. Bak bir tane kardeşim. Ben sizin gelip evinize vuruyor mu? Hiç. Tamam. Şimdi Druid'i bir level daha ilerleteceğiz. Evet, aslında bir tur daha şeyi basabiliriz. Şu Druid'in verdiğini. Bassak daha güzel olur mu? Olur. Buna bakalım, veriyor mu yumurta? Veriyor. Yumurtasını aldık. Gerisinden şey yapabiliriz. otuz iki tane olmuş zaten. Allah Allah. Yani bire iki falan veriyordu da biz onu yanlış mı gördük ki? Ağaç fidesi diyor. Yok. Herhangi bir şey de yazmıyor. otuz altı tane olmuş zaten. Şimdi gidelim. Sağ olasın, var olasın. Ormanı kazmalı adamları kazmalı adamlardan kurtardın. Evet. Bize bir şey daha verdi ve burada gene bizim anahtarımız yok. Merhaba dost. Merhaba. Sana son bir görev vereceğim. Evet. Bir dinozor yumurtasıyla ilgili. Evet. O yumurtayı alabilirsen yaratığı büyütüp koruyabilirim. Tamam. Bir eksik dinozor yumurtasıydı. Onu da bulalım. Şimdi bir eldiven yapalım. Yavaştan savunma tarafına da geçelim diyorum. Çünkü yani diğer adalarda muhtemelen iskelet adasıydı. Şu adası bu adası çıkacak. Yavaştan kendimizi korumaya da başlamamız lazım. Evet, eldiven üretildi. Artık eldivenden başka her şeye benziyor da. Bir çizmeyi üretelim. Direkt giyiyor herhalde. Yani şöyle giyiyor. Bunu da üç, dört, sekiz level atlatabiliyoruz. Bu da iyi. Bunları ikinci level atlatmışız. Bunları dört levele kalmış. Level mi gelmiş? Leveli de verelim.
Şimdi sırada neye verdik? Değirmeni açtık. Taş ustalığı olabilir dedik. Marangoz yapılar. Hayır hayır, şunu açacaktık. Aynen. Evet, yüzde yirmi beş hızlandırdık. Demir yolu diyor. Lokomotifleri açar. Geç. Fizik güç santrallerini açar. Şu anlık pek bir ihtiyacımız yok ona diyoruz. Biraz daha e, şey yapmaya, farmlamaya ortalığı devam ediyoruz. Evet, ayakkabı da oldu. Ayakkabıyı da giyelim. yüzde on hareket hızımız artmış. Bizim için iyi bir haber bu. Evet, Druid'in verdiği sandığı açalım. Son anda unutuyordum onu da. Neyse açtık. Ne diyor? Ee, balık ağı ile kendi kendine toplar diyor. Balık ağı mı varmış bir de? Şöyle aynen burada balık ağı varmış. beş, on, on beş tane ihtimal var. Ee, hani yardımcı var. on dokuz tane de mühür varmış. Bayağı daha oyunun başındayız. Evet, becerilerden açabileceklerimizi açtık. Bunlar bayağı hızlandırdı bizi. Ee, güç santralleri şu an için bizim için gereksiz. Marangozluk desek marangozhaneyi, marangozhaneleri açar. Yapıları yüzde yirmi beş daha az oduna mal olur. Taş masaları açar, meşaleler açar. Yapıları da daha az. yüzde yirmi beş taş ve tuğlaya mal, mal olur. Buna ya, ya şu ikisinden birini açacağız ya da zanaatkarlık desek çekici açar. Yani yavaştan kraliyet çekicinin kumaşını açalım ki yani bize ihtimalleri yarasın, imalat fabrikaları açar diyor. Şu an fabrikalık bir şeyimiz yok bizim. Böyle bir etrafa bakalım. Lan oğlum ikidir geliyorsunuz. Değirmene vurup vurup gidiyorsunuz ya. Allah Allah. Neyse efendim, burada da bir elli kadar şeyimiz varmış. Neydi o? Altın külçemiz. Onları eritiyoruz. Öyle. Neyse bu bak kardeşim. Bu bölümlük bu kadar olsun diyelim. Druid'i açtık. Peri'yi tamamladık. Druid'den iki görev yaptık derken bu bölümlük bu kadar olsun diyelim. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.